Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda başlıkta görmüş olduğunuz gibi erkeklerin, beylerin, kadınlara diyor ki, kadınlara taktik veriyor. Diyor ki bir erkeğin seni sevdiğini şöyle anlarsın. Bir erkeğin seni özlediğini böyle anlarsın. Bir erkek böyledir. Bir erkek kadınlarda şöyledir falan filan diye bizlere ipuçları vermişler. Ben de dedim ki bunları bence ben değerlendirmeliyim. Bir de bunları dedim erkeklerin ağzından, erkeklerin dilinden, erkeklerin hareketleriyle anlayalım, dinleyelim, görelim. Bakalım nelermiş. Böyle bayağı ciddi ciddi hepsini izledim, aldım, baktım ve aralarında gerçekten işe yarayan maddeler olduğunu gördüğüm an dedim ki benim bu videoyu çekmem lazım. Çünkü bu videoyu izlemeyen pıtırcıklarım da buradan izlesinler aşklarım bir taneleri. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların gelmesini isterseniz bu videoyu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Abone ol tuşunun yanındaki zile basarsanız attığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Her cuma ve pazar günleri kanalımda yeni video paylaşıyorum. Ve tabii ki beni sosyal medya hesabından takip etmeyi lütfen unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim bakalım nelermiş. Allah'ım görün. Yıkılıyor yani, yıkılıyor. Bunların üstüne tabii ki yorumda yapacağız hep birlikte. Hadi geçelim. Allah'ım dur, başlıyorum. Burada diyor ki bak, diyor ki kızlar, kızlar, bir erkek size diyor saniyesine cevap veriyorsa 5000 saat sonra bakmayın. Herhalde bu şey diyor, soğuruz falan filan. Canım benim, saniyesinde yazdığınız şey saniyesine döndükten sonra 10 saat sonra size cevap vermeyin. Yani bak bunu benim takipçilerim çok maruz kalıyor. Ben görüyorum hepsini. O yüzden kısasa kısas derim ben bu konuda. Yani biri size hangi saatte cevap veriyorsa, kaç saat sonra cevap veriyorsa, kaç dakika sonra cevap veriyorsa aynı şekilde davranmanızı istiyorum. Çünkü bir saat sonra yazdığı şey saniyesinde cevap verirseniz zaten olmaz. Ya da saniyesinde cevap verdiği şeye de bir saat sonra cevap verseniz olmaz. O yüzden kısasa kısas kızlar bu konuda sakın unutmayın.
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur. Benim gözlerime kasvet, hayalim olma, indeleme ne olur. Canım acısa da gitmem, yeniden doluyorum, kolaya bitmem.
<laughs> Ben öyle hapşır diye hapşırıyorum yani. Kızlar ne güzel hapşırıyorsunuz. Vallahi kibar kibar böyle. Ben öyle hapşıramıyorum açıkçası. Ama ne yapayım, refleks geliyor bir daha hapşır diye hapşırıyorum yani. Şimdi şey yapacağız. Bekleyin. Şimdi göz devireceğiz. Şöyle göz devireceğim kızlarıma. Uf, çok tatlı oldum şu an. Bir dakika başka. Öpünce utanıp kızarmaları. Ya! Aa, salak! Aptal. Çok tatlıyım şu an, dur. Diğeri sinirlenince ağlamaları. <laughs> Ağlıyorum şu an. Sessiz bu olmaz. Kardeş bu vallahi sessizce hapşıramam. O isteyerek yapılacak bir şey değil zaten. O refleks geliyor burada hapşır diye hapşırıyorsun, tamam mı? Neyse çok tatlıyım bence. Kızlar boş verin, hepimiz çok tatlıyız zaten.
Bir erkeğin kadında düştüğü şeyler nedense hep görünüş, farkında mısınız? <laughs> Hani oraya iyi davranması, nazik olması, kibar olması, işte sevmesi falan yazabilirdi. Ama yok, yazmaz. Tırnağıdır, kaşıdır, gözüdür, fiziğidir, giyim tarzıdır falan. Aynen. Siz böyle devam edin. Kesinlikle şey yapacaksınız. Böyle baktığınız, gördüğünüz, beğenerek sevdiğiniz insanlar dış görünüşüne bakarak severler. Sevdiğiniz insanlar sonra nedense çürük elma çıkar. Vallahi bak sonra çok üzülürsünüz. Demeyin ki kızlar şöyle, kızlar böyle. Sen seveni sevene değer vermiyorsun ki. Sen bak diyorsun ki fiziğe bir kızın düştüğü şeyler, düş. Uçurumdan da düşebilirsin. Düş. Vallahi düş ya. Uçurumdan düş. Kenardan köşeden düş. Hayattan düş. Sen zaten benim gözümden düştün. Nereden düşersen düş. Bir erkek yatmadan önce bak şey düşünüyormuş. Sevgilimin parmağına ne zaman yüzük takar? <laughs> Acaba beni ilk günkü gibi seviyor mu? Evet bak. Düşünülmesi gereken şeyler zaten bunlar. Anladınız mı? Yok ama bazı domuzlar nasıl düşünüyor biliyor musunuz? Artık biliyorsunuz. Ben bunu ne zaman öperim? Ben bunu ne zaman keserim? Ben bunu ne zaman yaparım falan filan. Bunların peşinde domuzlar. Evet haklısın. Erkekler, adamlar böyle düşünür. Böyle düşünmeli. Gerçekten sevilmek istiyorsanız da böyle şeyler düşünün. Anladınız mı? Yoksa sevilmezsiniz. Kızı gördünüz mü? Dur bekle. Ben arkadaşlar çok hoşlandım da şu an. Bana düşmesi için baktım öyle kızların fotoğrafını koymuş. Yani saçmalama kızım. Allah Allah, ben de ona göre giyinecek değilim ya. Benden hoşlansın diye. Allah, tesbih nasıl sallanıyordu? Dur. Umarım o videoyu çeken arkadaş şu an benden hoşlanmıştır. Allah'ım. <laughs> Tatlım yazdıklarınla gösterdiklerim farklı farklı yani, ne yapayım ben, ne yapayım bana söyle, ben ne yapayım yani. Bu arkadaşımız da diyor ki erkekleri etkilemenin yolu diyor, hadi. Bir şey söyleyeyim mi? Her ne kadar hareketleri olsa da bu taktikler bence 10 numaraydı. Kabul edelim. Çok güzel taktikler. Aferin sana. Vallahi güzel taktik vermiş.
Bak diyor ki dişlerinin ve tırnaklarının pis olması. Sigara içmesi, ağzının kokması, ağzına geğirmesi, bacak ve kol kıllarının almaması. Herkes de zaten diyordu ki Kadir bana aşık olsun. Kadir'e aşık edeceğim kendimi. Herkes de zaten Kadir'e aşıktı. Kadir de diyor ki bak kızlar, kızlar böyle olmayın. Bak böyle birine aşık olacaksın biliyor musun? Çünkü aşık olacağın insana karar veremeyeceksin. Anladın mı? Heh. Popo. O popo orada yazmasaydı zaten yemin ederim ölürdünüz. Bak vallahi o popo orada yazmasa siz ölürdünüz. Yok olmaz, yazmalı abi. Yani bir yerde görünmeli o. Kızlar hadi toplanın. French yapmaya gidiyoruz. Woohoo! Falan Allah gidin ya. French hocaya bakarak mı beğeniyorsun kızı? Şaka mı bu? Şaka mı yapıyorsunuz ya? Biz burada diyoruz karakter diyoruz, kişilik diyoruz, özen diyoruz, sevgi diyoruz, sadakat diyoruz. Burada French diyor, popo diyor. Allah, Allah'ım yardım et bize ya Rabbim. Hayatım, canım ya, kasların erimiş sanki, biraz kilo vermişsin. Ne diyorsun oğlum sen? Oğlum sen ne diyorsun lan? Sen bilmiyor musun böyle erkeklere böyle şeyler söylenmez lan? İzlemedin mi lan o videoları? <laughs> Ya bir gidin ya. Yalan söylemesin diyorsun. Yalan söylemeyeceksin. Kasların erimiş, kilo vermişsin demesi çok normal değil mi? Çünkü yalan söylemiyor. Doğruyu söylüyor, anladın mı? Öyle düşün.
Eğer birisini bir türlü unutamıyorsan bu videoyu izle. Öncelikle birisini unutmanın yolu 28 kişiyle aynı anda konuşmak değil. O kısa
Oo! <coughs> Seni bilemeyeceğim ama bunu bize söyleyenlere bakın kızlar. Erkekler bize diyor ki birini unutmak için 28 kişiyle konuşma, 26 kişiyle. Tamam. Tamam canım. Siz çok farklı şey yapıyorsunuz.
vadeli bir çözüm olur. Biz uzun vadeli çözümünü bulacağız.
Ha.
Şimdi İngilizcesi Abundance Mindset Things, Türkçesi bolluk zihniyeti olarak geçiyor. Şimdi nedir bu zihniyet? Bu zihniyette kendinizi çok değerli hissedersiniz. Dünyaya gelme ihtimaliniz 400 trilyonda bir. Yani 400 trilyon spermin arasından sen dünyaya geldin. Düşün ne kadar kıymetli bir hayatı yaşıyorsun. Ve bu hayatı ben bir yıkığım, onu unutamıyorum. Bu şekilde mi geçireceksin? Hedeflerin olsun hayatta. Kızlardan, erkeklerden başka bir hedefin olsun. Sen bir kişiye bağlı değilsin. Daha milyonlarca insan var. Milyonlarca. Kendini sakın değersiz hissetmesen çok değerli bir insansın. Bu anlattığım ego değil bu arada arkadaşlar, yanlış anlamayın. Kendinizi değerli hissetmeniz gerektiğini anlatıyorum. Eğer bu şekilde düşünürsen unutmak en fazla 2 veya 3 haftanı alacaktır. Dene.
Bak şimdi ben bunu gidip en yakın arkadaşıma söylesem, desem ki bak onu unutmak için böyle sen 400 milyarlarda Birsin, sen teksin, sen bir tanesin, sen özelsin desem yemin ederim arkadaşımın bir kulağından girer öbüründen çıkar. Vallahi bak. Canım benim çok doğru söylüyor bu arada gerçekten. Senden önemlisi, senden kıymetlisi mi var, kurban oldum ya. Canım benim, canını yediğim, yapmayın şöyle şeyler. Ama işte gel gör ki ben kimseye laf anlatamıyorum ki. Vallahi anlatamıyorum.
İnsanları nasıl etkilersin? İnsanları konuşurken etkilemeye çalıştığınızda ne kadar çok şey söylerseniz o kadar çok sıradan görünürsünüz. Peki bu ne demek? Daha az kontrol sahibi olursunuz. Güçlü insanlar az konuşarak etkiler ve öyle korkuturlar. Unutma, ne kadar çok şey söylersen aptalca bir şey söyleme olasılığın o kadar çok artar. Sıradan bir şey söylerken bile cümlenizi ne kadar gizemli ve açık uçlu hale getirirseniz o kadar çok orijinal göründüğünüzü fark edeceksiniz.
Onur çok haklısın. Onur çok haklısın. Ne yapıyorsun yazmış. Ne diyeyim? Dur dur ben şey yapayım. İyi. <laughs> Çok gizemliyim bence şu an. <laughs> Ama haklı.
Bir erkeğin sana aşık olmaya başladığını gösteren 5 temel işaret. 1. Ansızın mes yatar. Asla bir rutine bağlı değil. Asla rutin saatlerde mes yatmaz. Saatlerce sessiz kalsa bile ansızın mes yatarak kendi yokluğunu fark ettirir. 2. Eğer bir ciddi bir ilişkiniz varsa duygularını birinci sıraya alıp eğer cinselliği ikinci sıraya alıyorsa bu gerçekten size tutulmuştur. Şanslısınız. 3. Sizinle beraber çocukluk yaparlar. Sizin sakar halleriniz bile onun yüzünü gülümsetmeye eşdeğerdir. 4. Sizin yanınızdayken sürekli çocuk gibi gülümsemesi. Eğer çocuğun sizi hala sevip sevmediğini tam olarak anlayamamışsanız bunu çevrenizden birinize sormanız gerekiyor. Onların ağzından bu çocuk gerçekten sana çok aşık sözünü duyarsanız evet, gerçekten de size aşık olmuştur.
Bu arada hepsine katılıyorum. Gerçekten doğru taktikler, doğru analizler ama ben şeye inanmıyorum. O son maddeye inanmıyorum. Ya diyor ya işte eğer siz sevdiğine inanmıyorsanız arkadaşlarınıza sorun. Canım benim, biz hayatımızı arkadaşlarımızla yaşamıyoruz ki. Biz her şeyimizi tam illaki anlatıyoruzdur ama insanın güzel şeyleri, tatlı şeyleri anlatır arkadaşlar, anladınız mı? O yüzden son maddeye ben pek inanmıyorum. Genellikle arkadaşlarınız hep sana ölüyor kanka. Senin gibisini bulacak tabii kızım, sana aşık der. Sen inanırsın falan. Bak son maddeye inanmayın, tamam mı kızlar? Evet.
Sevgilimle konuşacak konu bulamıyorum asla deme. Arkadaşlar sorunumuz asıl şu. Cümlelerimizi kısa bitiriyoruz. Haliyle sonra neden konu bulamıyoruz? Örneğin bir konu açtınız arkadaşlar. Devamının gelmesini istiyorsanız o konu üzerinden ona sorular sorun arkadaşlar. Tam anlamıyla bir örnek vereceğim şimdi arkadaşlar. Kız arkadaşın aşkım ben kafeye gidiyorum ya da bir AVM'ye gidiyorum, haberin olsun dedi. Akşam eve geldi. Siz de dediniz ki ne yaptın AVM'de? Kız da aşkım işte gratis'e gittim, makyaj malzemesi aldım. Ve konuyu orada bitirdin arkadaşım. Konu bitti ya, konu yok. Hep böyle oluyor, sonra konu bulamıyoruz oluyor. Arkadaşlar kız gratis'e gitti eyvallah. Biraz inceleyin ya. Mesela deyin üstünde ne vardı, neyle gittin, hangi makyaj malzemelerini aldın, kaç paraya aldın, onlar senin ne işine yarayacak. Yani bu gibi şeyler arkadaşlar.
Sen mi kullanacaksın? Aa tatlım. Hayatım ben ne demek nereye gittin ya? Gratis'e gittim oğlum. Deodorant aldım. Dur konu kapanmasın da uzatayım. Hani terlememek için sürersin. Tutsun seni diye, tamam. Öyle. Dove salatalıklı 48 saat uzat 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 öyle. Bu arada onu 25 liraya aldım. Bir de ruj aldım. Golden Rose'un soft matından çok güzel kokuyor hayatım. Kokla çikolata. Bu meşe ağaçlarından yapılıyor. <laughs> Allah aşkına ya. Dudağa sürülür falan. Anlatayım ya, bu ne? Böyle bir konu yok. Boş bak. Konuş tamam, konu uzasın. Evet, kısa kesmeyin. Bak bu konuda çok haklısın. Kısa kesmeyin. Siz bir şey anlattıktan sonra ona da soru soru cevap şeklinde ilerlerse elbette ki konu uzar. Ama kalkıp makyaj az ne işe yarıyor? Ne yapacaksın? Süreceğim mi? Anlatayım da gel ben süreyim sana. Eğer bir erkek bunu yapıyorsa %100 senden hoşlanıyordur. Aa, bir de göz kırpıyor. Seni sinirlendiriyorsa diyor sen de o çocuk yanıyor. Tamam tatlım, anladık. Yani evet, tabii ki sizi sinir etmek istiyorsa sizi tatlı buluyordur, sizi çekici buluyordur, sizi sevimli buluyordur ve sizden hoşlanıyordur. Evet, bu konuda hemfikiriz. Güzel tespit bu arada. Bravo. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Gördüğünüz gibi bütün taktikleri maktikleri topladık. İşe yarayan yerlerde ben size zaten anlattım. İşe yaramayan yerlerde de söyledim ki hata yapmayın, yanlışlık yapmayın bir tanelerim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Ben gerçekten çok eğlendim bu videoda. <laughs> Videodaki arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz bize bu taktiklerini paylaştığı için. Eğer videoyu beğendiyseniz ve bu tarz videoların gelmesini isterseniz bu videoyu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Abone ol tuşundaki zile basarsanız attığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Tabii ki beni sosyal medya hesabından takip etmeyi de lütfen unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.